Bülent Bey'in ofisi. Maslak, İstanbul.
Buyur beni çağırmışsın.
Ali Rıza abi kusura bakma ama istifanı istemek zorundayım.
Dur bakalım nereye gidiyoruz? Show yeni başlıyor daha yavrum.
Hakkında şikayet var.
Yalan. İnanmam. Sen inandın mı? Yaşlandım da ondan.
Stajyerler topluca yazı göndermişler. Oku da bak al.
Kurt kocayınca böyle olur. El avuca düştük değil mi?
Topluca abi şikayet etmişler. Darbe yapıyormuşsun aralarında.
Stajyer bunlar. Dayak da yer, staj da yer.
Al bir de buna bak. Buna ne diyeceksin?
Dünya böyle işte delikanlı. Rahmetli baban iyi adamdı ama iyilik bulaşıcı değil demek ki. Öyle olsa bulaşırdı sana da biraz.
Sabrımı sınama abi.
Ne oldu, zorla mı gitti?
Zoruma gittiğinden değil. Babamın devri kapandı. O devir geçti. Ben söz sahibiyim şimdi.
Bir duble kahvenin seksen yıl hatırı var diller.
Kahve mi? Boş ver abi, ne yapacaksın? Emekli ol işte. Bağ evine git. Tavuk besle, su sula, çim biç. Yani seni boş vermiş değiliz. Tecrübenden faydalanacağız inşallah.
Ya, defa İstanbul'da bir semtmiş. İki stajyere sattın beni.
Abi hapını atmadın herhalde. Yine vazvazlamaya başladın saçma sapan.
Şeytan diyor, git kapısına seni seviyorum diye haykır.
Ne alakası var da?
Allah'a ısmarladık.